Merhaba hanımlar, Sevginin Emeği Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi başlama tekniği nasıl yapılır onu göstereceğim. Böyle çok farklı bir e, tığ işi yapanlar için, e, tığ işi örgü yapmak isteyenler için farklı üç boyutlu bir başlama tekniği. Böyle iki renkle yapabilirsiniz. İsterseniz de tek renkle yapabilirsiniz. Ben daha anlaşılır olması için iki renkle yapacağım. Şimdi ilk önce şöyle bir tane zincir çektik, böyle bir tane düğüm yaptık tığımızla. Sonra şunu şöyle içerisinden diğer ilmeği, diğer e, ipimizi yaptığımız düğüm ilmeğin içerisinden, zincirin içerisinden geçirdik. Tekrar göstereyim bakın. Şurasını normal e, tığ işi başlama tekniği yaptık. Diğer rengimizi de şöyle içinden geçiriyoruz. Şimdi e, bakın bu alttaki rengimizi şu şekilde tığımıza geçirdik. Diğer mavi olan ipimizi ikisinin içinden, iki zincirin içerisinden geçirdik. Ee, şu arkadaki mavi ipimiz hep arkada kalacak. Şu şekilde tığımıza doladık. Bakın bu şekilde. Şöyle doladık. İkisinin içerisinden şöyle zincir geçirdik. Tekrar doladık. Tekrar geçirdik. Tekrar doladık. Tekrar geçirdik. Bakın iki renkli çok güzel gidiyor şu şekilde. Tekrar doladık. Gördüğünüz gibi böyle doluyoruz diğer ipimizi. Parmağımızdaki ipimizi de şöyle ikisinin içerisinden geçiriyoruz. Bu ip arkada kalıyor. Şöyle tığımızın üstünden geçiriyoruz. Bakın bu şekilde. Şöyle biraz yapayım ben size. Daha büyüteyim. Büyümüş haliyle bence daha güzel ve anlaşılır olacak. Böyle bunu yapıp da üstüne e, kuracağınız modeli başladığınız zaman tığ işinde böyle altı güzel kabarık duracaktır. Yani öyle cılız bir zincir durmayacaktır altta. Bakın gördüğünüz gibi şöyle Üstten görünüşü böyle. Bakın yandan bu şekilde, arkadan da bakın bu şekilde bir görünüşü var. Gördüğünüz gibi. Tekrar yapalım isterseniz. Şöyle üstünden doluyoruz. Parmağımızdaki ipimizi iki zincirin içerisinden geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit, kolay bir teknik. Bu şekilde. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.